Merhaba hocam, ben Sinem. Online haber metni özetlemede kullanılan grafik tabanlı ve term weighting metotlarının karşılaştırılması olan makaleyi size sunacağız. Özet. Metin özetleme bir paragrafın veya hikayenin özünü elde etmenin en hızlı yollarından biridir. Metin özetlemede kullanılabilecek iki yol vardır. Extractive yani parça seçimi yaklaşımı ve abstractive bir bütünden yeni bir parça oluşturma yaklaşımıdır. Extractive süreci bir belgeden belirlenen çıkarımlara göre önemli olan cümlelerin seçimini ve bu cümlelerin kısa bir özet halinde birleştirilmesiyle gerçekleştirilir. Metin özetlemede kullanılan en yaygın yöntem grafik tabanlı yöntemdir. En yaygın yöntemden farklı olarak yine popüler, popüler olan başka bir yöntem daha vardır. Term weighting dediğimiz yani ağırlıklandırma yöntemidir. Bu makalede bir önceki slaytta belirtilen yöntemler arasında metin özetleme için en iyisinin hangisi olduğunun tespiti amacıyla bir çalışma yapılmıştır. Bu ölçümü yapmak için Precision, Recall ve F-score'u kullanılmıştır. Önerilen yöntemi kullanılan deneye dayanarak sonuç, terim ağırlıklandırma yöntemi için bir kesinlik ve F-score'unun ortalama değerinin sırasıyla grafik tabanlı yönteminin değerinden daha iyi olan sıfır nokta iki yüz doksan altı ve sıfır nokta iki yüz seksen olduğunu göstermektedir. Değerlendirme sonucu olarak term weighting yöntemi grafik tabanlı yönteminden daha iyi özetleme sonucunu vermiştir. Giriş. Online haber denilince internet ortamında yer alan milyonlarca bilgi kaynağı üzerinden bir içerik havuzu akla geliyor. Bu makalede veri toplamak amacıyla Endonezya'daki birkaç popüler ve erişimi yüksek olan haber portalı kullanılmıştır. Bunlardan üç tanesi örnek olarak verilmiş. Haber içeriğini çok uzun ve gereksiz bir sürü detay içermesi okuyucu için problem yaratmaktadır. Yukarıdaki popüler haber portalları sitelerinden dahi göze çarpan ve okuyucu okuyucuyu rahatsız eden içerikler bulunmamaktadır. Temel olarak metin özetleme sistemlerinin iki adet yaklaşımı vardır. Extractive ve abstractive yaklaşımı. Buna göre extractive özetleme, özetin içeriğinin nasıl olması gerektiğine odaklanır ve girdi metni içindeki cümleleri buna göre seçen bir sistemden oluşur. Bunun yanında abstractive, abstractive pardon, özetleme ise girdi metni içindeki cümlelerden tamamen ayrı olarak bir özetleme metni oluşturmasını sağlayan sistemdir. İkinci satırda bahsettiğimiz extractive yaklaşım da metin içindeki cümleler önemine göre puanlandırılarak oluşan puan tablosunun en yüksek puanlı cümlelere e, özet metni oluşturmak için seçiliyor. İyi bir özet orijinal metindeki ana fikri koruyarak okuyucuya ve o metin içindeki en önemli noktaları anlatan bir yazıya olmalıdır.
Metin özetleme yöntemleri karşılaştırması. Ekstraktif özetleme metin içinde değerli gördüğü kelimeleri seçerek sınıflandırıyor. Kolay, ortaya çıkan sonuç çok temel ve sınırlı. İlk çalışmaların çoğu ekstraktif metodunu baz alıyor. Abstraktif metod e, yani özetlemesi de orijinal metnin içeriğini kullanıp farklı kelimeler üreterek metin özetlemeni özetlemeyi oluşturuyor. Daha zor, ortaya çıkan sonuç daha esnek ve kaliteli, gelecekte kullanım için zorunlu olan bir metottur. Yapılan benzer çalışmalar, metin özetleme için Graph Based temelli birçok sistem oluşturmuştur. Bunlardan bazıları Zehbinçen ve arkadaşlarının oluşturmuş olduğu tek metin özetleme üzerinden çoklu rollü graf model sistemidir. Bu sistemdeki çok rol, çoklu rol mantığı içindeki roller, orijinal metin içinde önemli olarak belirtilen kelimelerdir. Melek ve arkadaşları tarafından TextRank ve Graph Based model kullanılarak özetleme sistemi geliştirilmiştir. Graph Based sistem aynı zamanda Arapça dili kullanılan metinlerde özetlemek için Alami ve arkadaşları tarafından da kullanılmıştır. Han ve arkadaşları Sentence Level Semantic Graph Model kullanarak bir özetleme sistemi gerçekleştirmişlerdir.
Bu araştırma metodoloji dahilinde dört aşamadan oluşmaktadır. Birinci olarak online haber portallarından ve toplanan veri türlerinden veri toplamayı gizleyen veri seti toplama aşaması. İkinci olarak toplanan verilere uygulanan metin P I işleme aşaması. Üçüncü olarak grafik tabanlı yöntem için grafikler kullanarak metin özetleme oluşturmayı ve terim ağırlıklandırma yöntemi için cümle puanlarını ölçmeyi içeren model özetleme aşamasının oluşturulması. Son olarak metin özetleme için en iyi yöntemi değerlendiren değerlendirme aşaması olarak dört aşamadan oluşmaktadır. Veri toplama aşaması: araştırmada kullanılan veri kümesi haber portallarından alınmıştır. Veriler spor, politika ve uluslararası haberler gibi haber başlıklarından seçilmiştir. Veriler Python kullanılarak manuel olarak toplanmış ve metin formatında kaydedilmiştir. Metin ön işleme aşaması, verilerin tek düze ve tutarlı olmasını sağlamak için verilerin temizlendiği aşamadır. İlk yapılan işlem büyük harfler küçük harflere çevrilmiştir. Daha sonra cümleler kelimelere ayrılmıştır. Tokenizing. Üçüncü olarak cümlelerdeki U R L'ler, hashtagler ve noktalama işaretleri silinmiştir. Son olarak anlamsız kelimeler de silinmiştir. Model özetleme safhasının oluşturulması, bu aşama ikiye ayrılmıştır. Birinci aşama grafik tabanlı yöntem kullanan bir model oluşturma. İkinci aşama ise terim ağırlıklandırma yöntemini kullanan bir model oluşturma. İlk olarak grafik tabanlıyı anlatıyorum. Grafik tabanlı yöntemi kullanan model için dört adım uygulanmıştır. İlk adım vektörleri oluşturma. Oluşan her e, kelime ikili vektöre dönüştürülmüştür. Sözcük varsa bir, sözcük yoksa sıfır değeri verilmiştir.
İkinci adım benzerliklerin ölçülmesi. Belgelerdeki benzerlikleri ölçmek için kosinüs benzerliği kullanılmıştır. Girişler önceki adımda vektör oluşturma işleminden üretilen X ve Y cümleleridir. X I ve Y I, X ve Y vektörlerin bileşenleridir. Altta ise kosinüs benzerliğinin formülünü görmekteyiz. Üçüncü adım ise grafiklerin oluşturulması. Her cümle grafiğin düğümü ve tepe noktası olarak modellenmiştir. Cümleler arası benzerlik sıfırdan fazla ise iki düğüm tepe noktası kosinüs benzerliği kullanılarak hesaplanan puanla ilişkilendirilmiştir. Dördüncü ve son adım cümlelerin sıralanması. Cümlelerin sırasını belirlemek için PageRank algoritması kullanılmıştır. Grafikteki tüm cümleler bir doküman oluşturuncaya kadar sıralanmıştır. Altta ise PageRank algoritmasının formülünü görmekteyiz. Model özetleme safhasının oluşması iki aşamaya ayrılmıştı demiştik. Birincisi grafik tabanlıydı. İkinci aşama ise terim ağırlıklandırma. Terim ağırlıklandırma yöntemi kullanan model için üç adım uygulanmıştır. Birinci adım bir belgede kelime oluşum sıklığının hesaplanması. İkinci adım toplam cümle oluşum sıklığını maksimum değere bölerek ortalama sıklık puanının hesaplanması. Üçüncü ve son adım tüm cümlelerin sıklık puanı bulunmasının ardından puanları en yüksekten en küçüğe doğru sıralanması olarak üç adımda uygulanmaktadır. Değerlendirme aşaması metin özetini değerlendirmek için sık kullanılan üç ölçüm türü vardır. İlki precision, kesinlik, ikincisi recall, hassasiyet, üçüncüsü ise F skorudur. Bunların tanımlarını yapmak gerekirse e, precision, kesinlik, sistemden ne kadar doğru bilgi geldiğini hesaplayan ölçümdür. E, ikincisi e, recall, hassasiyet, hem sistem özetinde hem de manuel özette meydana gelen cümlelerin sayısının sistem özetindeki cümlelerin sayısına bölünmesiyle elde edilir. Üçüncü ise F skoru, e, precision ve recall'un bileşik ölçülümüdür. Altta ise F skorunun formülünü görmekteyiz. E, bu formül F skoru eşittir iki çarpı precision çarpı recall bölü precision artı recall şeklinde tanımlayabiliriz.
Sunumun bu kısmında e, makalede bu makalede yapılan çalışmanın deney sonuçlarını, hesaplanmasını, metotların hesaplanmasını ve değerlendirme, bu iki metodun birbiriyle olan ilişkisinin sonuçlarını göstereceğiz. Karşılaştırma deneyinin yapılması ve sonuçların değerlendirilmesi için bu makalede aşağıdaki örnek içerikten oluşan dokümanlar kullanılıyor. Burada gördüğünüz gibi sol tarafta Endonezce, sağ tarafta da İngilizce olmak üzere iki şeklini göstermişler doküman birin. Bu tabi e, özetleme yapılmak için hesaplamaya sokulan metin burada sol taraftaki metin. Sağ taraftaki İngilizce metin e, kullanıma sokulmuyor. Sadece makalede haber içeriğinin ne olduğunun anlaşılması amacıyla belirtilmiş.
Ee, daha sonra yapılan ölçümler iki metot üzerinde deniliyor. Bunların ilki Graph Based metot dediğimiz graf tabanlı metot. Diğeri de Term Weighting metot dediğimiz ağırlıklandırma metodu. Aşağıdaki tabloda da Graph Based metodu için ölçümlerinde kullanılmak üzere bir önceki slaytta bahsettiğim birinci dokümanın Endonezya yazılan birinci haber metninin vektöre çevrilmiş matris görüntüsü bulunuyor. Şimdi bu tabloyu incelediğimizde yukarıdan aşağı, soldan sağa gördüğümüzde bakın e, birden on bire kadar cümleler var ve e, soldan sağa da birden on bire kadar cümleler oluyor. Bunların kesişimleri bu cümlelerin birbiriyle olan benzerliği, yani similarity puanları, benzerlik puanlarını belirtiyor. Tabii ki cümle birin kendisiyle olan puanı otomatik olarak sıfır alacak herhangi bir hataya meyil vermemek için. Cümle birin cümle iki ile olan puanı aşağıda gördüğünüz gibi sıfır yirmi üç on dört. Cümle üç ile olan puanı sıfır kırk yedi seksen. Mesela bu listeye ilk satıra baktığımızda en yüksek puanı alan şey sıfır kırk yedi seksende cümle üç oluyor. Yani cümle birin cümle üç ile benzerliği burada en yüksek olarak belirlenmiş. Bu şekilde teker teker her satırda puanlar alınıyor ve matris tablosu oluşturuluyor. Daha sonra bu puanlar üzerinden, bu puanların similarity puanları, benzerlik puanları üzerinden bir graf modeli oluşturuluyor. Burada gördüğünüz gibi sıfırdan başlıyor graf model ve onla bitiyor. on bir cümle olduğu için dizi mantığıyla sıfırdan on bire on bir elemanlı bir graf modelimiz var burada. Ve aralarındaki benzerliğe göre de bu graf model şekilleniyor. Nodlar, yani bu mavi noktalar dediğimiz düğümler birbirleriyle uzaklıkları şekilleniyor benzerliğe göre. Az önceki tabloda dikkat ettiyseniz birinci cümle ile üçüncü cümlenin similarity, yani benzerlik puanlarının yakın olduğunu söylemiştim. Bakın birbirlerine yakınlığı burada görülüyor bu şekilde. Daha sonra bir önceki slaytta benzerlik değerlendirmesi sonrası sol taraftaki tabloda bu değerlendirmeler üzerinde PageRank algoritması uygulanıyor. E, uygulandıktan sonra da birinci doküman içindeki cümlelerin aldıkları puanlar gösteriliyor burada. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, eğer istenen özet boyutu orijinal metnin yüzde yirmisi ise e, doküman bir içinde on bir cümle var. Yani bu neye tekabül ediyor? on bir cümlenin yüzde yirmisi iki cümle. İki cümle özeti oluşturmak için seçiliyor. Bu iki cümleyi nasıl seçeriz? Tabii ki tabloya göre en yüksek puanlı bir ve ikinci cümleler alınır. Ee, burada en yüksek puan alınan cümleler burada sıralanmış büyükten küçüğe. Birinci ve ikinci cümlelerimiz gördüğünüz gibi bu cümleler. Burada yüzde yirmisi olarak alındığında özet için bu içerikteki iki cümle özet olarak seçiliyor ve özet çıktısı olarak birleştiriliyor, özeti olarak sunuluyor.
Daha sonra e, term weighting yani ağırlıklandırma hesabına gelecek olursak ter, e, terim ağırlıklandırma işleminin sonuçları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Burada frequency of words yani kelimelerin frekans, e, kelimelerin sıklığının tablosu belirleniyor. Burada kelimeler var. Birden fazla kelimeleri virgülle ayırmışlar. Bu kelimelerin burada virgülle ayrılan kelimelerin her biri sıklığı iki olarak geçmiş. En fazla sıklığa sahip olan kelime e, celaka yani accident, kaza anlamına gelen e, bu kelimeymiş. altıymış sıklığı. Zaten e, bahsetmeyi unuttum. Döküman birde e, ilk gösterdiğim dökümanda Endonezya'da bir trafik kazası bilgisi haberi veriliyor. Ona göre siz e, bağlantıyı kurabilirsiniz zaten. Bu hesaplamalar, sıklık hesaplamaları yapıldıktan sonra her cümle için bu sıklığa göre cümle içinde bir puanlama hesabı yapılıyor terim sıklığına göre. Mesela burada şuradan ayrılıyor sanırım, aynen. Şurada gördüğünüz gibi yukarıdaki ilk cümle için terim, yukarıdaki terimlerin sıklığına göre sağ tarafta bir hesaplandırma yapılmış ve bu hesaplandırma sonucunda terim, cümlenin terim ağırlığı puanı bir virgül kırk dokuz olarak bulunmuş. İki metodun da nasıl hesaplandığını gördük. Şimdi gelelim bu hesaplamaların hangisinin daha iyi olduğunun test edilmesine, yani asıl deney sonuçlarına, değerlendirme sonuçlarına. Belirtilen iki metodun hesaplama sonuçları üzerinden ortaya çıkan özet metinler değerlendirildiğinde bu değerlendirme için F-score kullanılıyoruz. E, aşağıdaki karşılaştırma tablosu ortaya çıkıyor. Şimdi bu tabloyu incelemeden önce bilmemiz gereken bir şey buradaki recall değeri. Aşağıda da yazdığı gibi hassasiyet için sıfıra yakınlık daha iyi anlamına geliyor. Sadece recall için geçerli bu. Burada da gördüğünüz gibi ilk üçü e, graph based için, sonraki üçü de e, term weighting yani terim ağırlıklandırma için yapılmış hesaplamalar. Precision'a bakalım, sıfır yüz doksan iki, e, term weighting'de bakıldığında sıfır iki yüz kırk üç daha iyi anlamına geliyor. Recall'da dediğimiz gibi sıfıra yakınlık daha iyi. Recall'da bakıyoruz graph based'de sıfır iki yüz sekiz fakat term ağırlığında yine sıfır yüz doksan iki yani daha iyi. E, en sonunda bunların birleşimi olan F-score değerine baktığımızda birincisinde sıfır yüz doksan sekiz, e, terim ağırlığında da sıfır iki yüz on bir yani yine de daha iyi. Doküman bir için yapılan tespitlerde terim ağırlığı daha fazla öne çıkıyor. Daha yüksek puanlar alıyor. Bunu bir de şimdi yirmi doküman için olan sonuçlarını göstereceğiz bir sonraki slaytta. Evet, bu slaytta da gördüğünüz gibi e, hesaplama yöntemleri yirmi doküman için yapılmış ve ortalaması alınmış. Burada sonuç olarak F-skoru e, terim ağırlığı kırmızı olan daha yüksek gelmiş. Recall dediğimiz gibi sıfıra yakınlık daha iyi anlamına geliyor. Burada e, sıfıra daha yakın graph base'e göre terim ağırlığı. Diğer değerleri de zaten terim ağırlığının yüksek. E, bu sonuçlar ışığında metin özetleme sistemlerinde e, terim ağırlıklandırma e, metodu graph based metoda göre daha iyi sonuçlar veriyor. E, sunumumuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.